Geometrik şekilleri işlemeye devam ediyoruz. Bu 6. dersimizde özel açıların trigonometrik değerlerini inceleyeceğiz. Haydi başlayalım. Özel açılarımız 3 tane. 30, 45 ve 60 derece. Bunların değerlerini özel üçgenler çizerek bulacağız. Bir 30, 60, 90 üçgenimiz var. Bunun özelliğini ezbere biliyoruz. 30'un karşısında bir birim varken 90'ın karşısında 2 katı olur, 60'ın karşısında kök 3 katı olur. Buradan sinüs 30'u, işte kosinüs 30'u söyleyeceğiz. Sinüs karşı bölü hipotenüstü. 30'un karşısı 1, hipotenüs 2. Kosinüs 30, komşu bölü hipotenüstü. 30'un komşusu kök 3, hipotenüs 2. Tanjant 30, karşı bölü komşuydu. 30'un karşısında 1 var, komşuda kök 3 var. Buradaki paydadaki kökten kurtarmak için kök 3 ile genişletirsek kök 3 bölü 3 diye de yazılabilir. Kotanjant 30'u yazalım. O da komşu bölü karşıydı. Kök 3'ü 1'e bölersek kök 3. Evet, bunlar 30 derecenin sinüsü, kosinüsü, tanjantı, kotanjantı. 60'ı da yapalım şimdi. Sinüs 60. Şimdi 60'ın karşısı kök 3, hipotenüs 2. Kosinüs 60. 60'ın komşusu 1, hipotenüs 2. Tanjant 60. Karşı bölü komşudan kök 3 olur. Kotanjant 60 da komşu bölü karşıdan 1 bölü kök 3 olur. Veya kök 3 bölü 3 olur. Evet, bunlar 30 derecenin ve 60 derecenin sinüs kosinüs değerleri. Bir de 45 derece var. Onu da ikizkenar dik üçgenden söyleyeceğiz. 90, 45, 45. Bu da bunlara 1, 1 dersek 90'ın karşısı kök 2 oluyordu. Buradan şimdi sinüs 45. Karşı bölü hipotenüsten 1 bölü kök 2 olur veya kök 2 bölü 2 olur. Kosinüs 45 yine aynısı gelecek. 1 bölü kök 2 veya kök 2 bölü 2 olur. Tanjant 45'te karşı bölü komşudan 1 olur. Kotanjant 45 de aynı şekilde 1 olur. Evet, bu değerleri ezbere bilmemiz lazım. Ezbere bilemiyorsak da şuradaki üçgenleri bir kenara çizip hesaplamamız lazım. Evet. Bu işlemin sonucunu bul. Evet, ya ezbere bileceğiz ya da üçgeni çizip hesaplayacağız. Sinüs 45 kök 2 bölü 2 idi. Bölü. Tanjant 60 kök 3'tü. Artı kosinüs 45 kök 2 bölü 2. Kotanjant 30 o da kök 3'tü. Bu hesabı yapacağız. Bunu bölersek kök 2 bölü 2 kök 3 olur. Artı kök 6 bölü 2. Payda da kök varsa o kökten kurtarmak isteriz. Kök 3 ile genişleteceğim. Payda 6 olur. Paydaları eşitlemek için de burayı 3 ile genişleteceğim. Yani yukarısı kök 6 artı 3 kök 6 bölü 6 olur. Yani 4 kök 6 bölü 6 olur. Sadeleştirirsek en son hali 2 kök 6 bölü 6 olur.
Evet. Aynısı gene bu değerleri yazacağız. Sinüs 30 ezbere biliyoruz. 1 bölü 2. Tanjant 45 1. Kosinüs 60. Sinüs 30 da aynıdır zaten. 1 bölü 2. Yukarısı 3 bölü 2 bölü 1 bölü 2. Bunu ters döndürüp çarparsam şu ikiler sadeleşir. 3 olur. Üçüncü örnek. Eşkenar üçgenmiş, yani bunun bütün açıları 60'ar derece ve bütün kenarları birbirine eşit. Buralar böyle 10 10'dur. Tanjant alfayı soruyor. Şimdi bu açının tanjantını bulabilmem için alfanın karşısına dik çekebilmem lazım. Onu da şuradan çekeceğiz. D'den çekmememin bir sebebi de buranın özel açı olması. Burası 60 derece. Şöyle büyüteyim. 90'ın karşısı 2 ise 30'un karşısı 1 olur. 60'ın karşısı kök 3 olur. Tamamı 10 olduğu için de buraya 9 kalır. Buradan artık söyleyebilirim. Tanjant alfa. Alfanın karşısındaki kenar kök 3, komşusu 9. Kök 3 bölü 9 olur. Dördüncü örnek. AD uzunluğu 6 kök 2'ymiş. Tamam. BD 8'miş. ACB'nin şu açının tanjant değerini soruyor. Gene onun karşısına dik çekmem lazım. O diki de şuradaki A'dan çekeceğim. Tamam. Şöyle dik indirdik. Şimdi 90'ın karşısı 6 kök 2 ise biliyorum ki 45'in karşısı böyle 6 6'dır. Buraya 2 kalır. Şimdi bu bir büyük üçgende bir dik üçgenmiş. Şuradaki parçayı nasıl hesaplarım? Dikten dikinildiğinde Öklit diye bir bağıntı var. Öklit şuydu. Şu yüksekliğin karesi şuradaki ayrılan parçaların çarpımıydı. Yani 2 çarpı 6 artı A. 6'nın karesi 36 eşittir. 2 çarpı 6 artı A. Her iki tarafı 2'ye bölersem 18 eşittir 6 artı A. Yani A denen şey 12'ymiş. Burası 12. Benden tanjant alfayı istiyor. Evet, onu da şuradaki dik üçgenden söyleyeceğiz. Karşısı 6. Komşusu 6 artı A. A'yı 12 buldu. Yani 6 bölü 18 1 bölü 3 olur. Beşinci örnek. ADC şu açının kosinüsünü soruyor. Evet. Bunları 4, 4 buraya 2 diye vermiş. Burada yine benim ekstra bir çizgi çizmem lazım. Burası 4, 4 olduğu için bu bir ikizkenar dik üçgen olur. Şöyle birleştirirsek. Bu açı ikizkenar dik üçgen olduğu için bunlar 45, 45'tir. Tamamı 135 olduğuna göre buraya 90 kalır. Yani dik üçgenmiş. O zaman 4, 4 olduğu zaman 90'ın karşısı 4 kök 2. Alfanın tanjantını gene şuradaki kırmızı dik üçgenden söyleyeceğiz. Nesini soruyormuş? Kosinüsünü. Kosinüsünü bulabilmem için benim bir kere şuradaki hipotenüsü de bulmam lazım. O da Pisagor'la bulunur. Bunun karesi 16 çarpı 2'den 32 artı 2'nin karesi 4. Karekökü 36'nın karekökü 6 olur. O zaman kosinüs alfa. Alfanın komşu dik kenarı 2'dir. Hipotenüsü 6 bulduk. Yani 1 bölü 3 gelir.
Altıncı örnek. Zemine dik duvara bir merdiven zemin 30 derece açı yapacak şekilde yerleştirildiğinde merdivenin zemindeki ucunun duvara uzaklığı 3 metre. Burası 3 metreymiş. Aynı merdiven olduğuna göre boyları eşit. Bu merdivenin boyuyla buradaki merdivenin boyu eşit. 45 derecelik açıyla yerleştirildiğinde merdivenin zemindeki ucunun duvara uzaklığı kaç metre olur diye soruyor. Bu 30 60 90 üçgeni. 60'ın karşısı 3 ise 30'un karşısını bulmak için 3'ü kök 3'e böleriz. Yani kök 3 olur. 90'ın karşısı da 30'un karşısının 2 katı olur. Tamam, orayı bulduk. Merdivenin boyu 2 kök 3'müş. Burada da 2 kök 3 olacak. Peki 45'in karşısı nasıl bulunur? 90'ın karşısı 2 kök 3 ise 45'in karşısını bulmak için 2 kök 3'ü kök 2'ye böleriz. Paydada da kök olsun istemediğimiz için kök 2 ile genişletiriz. Ne olur? Yukarısı 2 kök 6, aşağısı 2 olur. İkiler de gider. Demek ki o mesafe kök 6 olur. 7. örnek. Aşağıda masa üstünde bulunan bir kitabın kapağının masa yüzeyine dikey olarak bir ucu masa yüzeyi ile temas edecek şekilde iki farklı açık görünümü verilmiştir. BC uzunluğu 25'miş. Şuradaki açının sinüsü 0,25'miş. Şimdi ben şuradaki kitabın kalınlığına x diyeceğim. Tamamı 25 olduğu için burası 25 eksi x olacak. O kapak açılınca burası 25 eksi x'e x oldu. Tamam. Buna göre DC'nin kaç santim olduğunu bulunuz. Kök 2'yi de 1,4 al demiş. Önce şuradaki üçgenden başlayacağım. Oradaki sinüs alfa. Karşı bölü hipotenüs. Bana bunun 0,25 olduğunu, yani 1 bölü 4 olduğunu söylemiş. Buradan x'i bir hesaplayacağız. Çapraz çarpıyorum. 4x eşittir 25 eksi x. 5x eşittir 25. Demek ki x 5. Burayı bulduk. Şu 5 birim, burası 20 birim. Şunu şöyle birleştirirsem benden bu uzunluğu soruyor. Şimdi bu bir kitap olduğu için şuradaki buradan buraya kadar olan kısım tam kitabı kaplayacağı için burası da 20'dir. O zaman 90'ın karşısı 20 20 olduğu zaman 20 kök 2 olur. Tamam. 20 kök 2 benden istediği uzunluk bu. Kök 2 de 1,4 al dediğine göre 20 çarpı 1,4 olacak. Yani 28 birim olacak. 8. örnek. Bunlar eşkenar üçgenmiş. Tamam, yani burası 4 olur, burası x olur. Açıları 60'ar derece olacağı için arada kalan açı da yine 60 olur. Şurası x. X'in kaç santim olduğunu bulunuz demiş. Gene dik indirerek hesaplayacağım. 60'ın karşısına dik indirmek istiyorum. Şuradan indireyim. Şimdi bu 30 60 90 üçgeni oldu. 90'ın karşısı 4. 30'un karşısı bunun yarısı olur. Yani şurası 2 olur. 60'ın karşısı 2 kök 3 olur. Şuradaki parça Pisagor'la bulunur. Hipotenüsün karesi eksi 2 kök 3'ün karesi 4 kere 3'ten 12. Çıkartıp karekökünü alırsam demek ki burası da 1'miş. Yani o x denen şey 2 artı 1'miş.
Bir bakalım. Şu şekli de biraz büyüteyim. Zemine paralel olan tavana dik olarak yerleştirilmiş bir çubuğun ucuna 90 derecelik açı ile etrafına ışık vermekte olan bir ışık kaynağı sabitlenmiş. Şimdi şurada bir ışık kaynağı var. 90 derecelik açı ile etrafa ışık veriyor. Işık kaynağı saat yönünde C noktası etrafında 15 dereceye kadar dönebiliyormuş. Şimdi şunu demek istiyor. Buradaki ışık kaynağını saat yönünde 15 dereceye kadar döndürebiliyormuşum. Tamam. Bu sefer aydınlattığı bölgeler bu mavi bölge olur. AC ve BC 15 kök 2'ymiş. 15 kök 2. Burası 15 kök 2. O zaman şuradaki uzunluk bu 45 45 90 üçgen oldu. Oradaki uzunluk da 15 kök 2'nin kök 2 katı 30 oldu. Yani 30 birimlik yer aydınlatıyordu. AB doğrusu üzerinde aydınlatabileceği uzunluk x birim ise x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değerini bulunuz. Şimdi 15 derece döndürdüysem o zaman şuradaki açı 60 derecedir. Dik açıyla aydınlatıyordu. O zaman buradaki açı da 30 derecedir. Burada değişmeyecek olan yere olan uzaklığıdır. Şuradaki yere olan uzaklığını bilirsem diğer bütün kenarları hesaplayabilirim. 15 kök 2 ise buralar böyle 15 15 olur. 90 45 45'ten dolayı. 30'un karşısı 15 ise 90'ın karşısı 30 olur. Şuradaki 60'ın karşısı 15 kök 3 olur. Yani şu uzunluk 15 kök 3 kadar oldu. Burası zaten 15'ti. Şimdi ne diyor? Aydınlatabileceği uzunluğu bulmamızı istiyor. Şuranın tamamını soruyor bize. Yani o tamamı uzunluk 15 kök 3 artı 15. Kök 3'ü benden 1,7 olarak almamı istemiş. 15 çarpı 1,7 artı 15 olur. Yani 15 parantezinde 1,7 artı 1 olur. 15'ten gidip 2,7'yi çarpacağız. Çarpalım bir kenarda. 27 çarpı 15. 5 kere 7 35. 5 kere 2 10 13. 1 kere 7 7. 1 kere 2 2. 5 10 405 yaptı. Yani 1 virgül kaydırırsam demek ki o mesafe 45,40,5'miş. Evet, bu da eğlenceli ve uzun da bir soruydu. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.